Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harfleri ac tutuyor. Bağışlamanı dilerim. Sana zorsa bırak yanayım. Kolaysa esirgeme. Hayat boş bir rüyaymış. Geçen ibadetler özürlü. Eski günahlar diptir. Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harflerinde Kimliğim. bağışlanmamı dilerim sana zorsam yanmaya hayat boş geçti geri kalan korkulu her adımım dolu olsa işe yiyemez katında biliyorum. Bağışlamamı diliyorum. <laughs>